Ee, ikinci soru gündemden. Salgın nedeniyle getirilen maske takma zorunluluğuna Sakarya'da uymayan kişilere en az on kitap okuma uygulaması <laughs> getirildi ve çok tepki çekti. Sen de bunu Twitter'da yayınladın. Soru. Kitap okumak ceza mıdır?
<laughs> E, tweet'in devamını gördünüz mü bilmiyorum. Kitabına göre değişir. <laughs> Yani o hangi kitap olduğuna <laughs> çok bağlı bir şey. E, ben
De devamı, devam, ben ay, tek tweet'i gördüm. Devamında da bunu da mı yazdın?
evet, devamı da var tabii.
Ay, güzelmiş bu.
E, tweet'in devamında e, da e, e, şeyin Ahmet Davutoğlu'nun e, Stratejik Yalnızlık <laughs> Derinlik kitabını okursanız bu sizin için bir ceza olarak bir şaka tabii.
Aa, evet onu gördüm. Ben de diyorum bunu niye koyuyorsun?
Yani tabii buradaki mesele şu. E, ki şimdi bunu e, elbette kitap okumak
Bir dakika, boş yere bir cevap hakkı doğurmayalım. Sen Ahmet Davutoğlu'nun tekrar söyler misin ismini?
e, stratejik e, derinlik olması lazım. Yani bu işte Orta Doğu politikası ile ilgili <laughs> kitabını okursanız bu belki sizin için bir ceza olabilir.
Eyvah. Ama bunu okumadan söylüyorsun değil mi?
E, tabii ki canım ya, şaka yapıyorum tabii ki de yani.
Tabii ki şaka yapıyorsun bu konuda. Peki tabii ki. <laughs>
E, ama tabii bu bir ceza e, şeyle, etiketiyle ortaya çıkınca, yani medya bunu bu şekilde ortaya çıkartınca e, e tabii burada e, yani kit, yani kitap okumak bir ceza olarak verilmiş. Burada görülen bu.
Evet.
E, ceza olamaz yani kitap okumak.
<laughs>
Niçin ceza olsun yani böyle bir şey? E, neden ceza olsun? Yani film izlemek neden ceza olsun mesela? Ya da oyuna gitmek neden ceza olsun? E, elbette ki ceza değildir. Ya da bunun böyle e, e, şey yapılması tuhaf geldi bana.
Bana çok çirkin geldi.
Ya evet, yani garip değil mi yani?
Bana çok çirkin geldi. Ya dünyadaki uygulamalarında sosyal alanlarda kendi ekonomisinin dışında diyelim ki çok zengin bir kişi, zaten böyle haberler görmüyor muyuz?
Evet.
İşte bir aktör, aktris vesaire, ama bir sosyal alanda diyelim ki çöpleri topluyor ya da e, boş tabakları topluyor vesaire. Yani aslında ona e, e, hizmet sektöründen insanlarla, belki günlük hayatı boyunca küçümsediği insanlarla empati kurabileceği bir iş yaptırıyorsun.
Hı hı. İnsanlar, evet. Git çöp topla falan.
Tabii ki saygıdeğer bir iş o da, ama o onu yapmamış. Dolayısıyla o saygıdeğer işi yap ve o insanlarla empati yapmasını öğren diyorlar.
Evet.
Toplum hizmetinde çalıştırmak, ama kitap okutmak toplum hizmetinde çalıştırmak değil, ceza olarak verdiğin zaman.
Hı hı. Bak değil. Evet yani.
Kesinlikle, kesinlikle aynı fikirdeyim. Peki, e, üçüncü soruya geçiyorum yine gündemden. Sosyal medyayı, özellikle Twitter'ı çok kullanıyorsun. Gündemle ilgili politik, sanatsal, ekonomik alanda tespitlerde ve eleştirilerde bulunuyorsun. Paylaşımların nedeniyle kimi zaman da lince uğruyorsun. Sürekli gündemi takip ediyor olmak seni yormuyor mu? Her şeyden haberdar olmanın sana faydası nedir? Şimdi soruyorum.
Tweet atınca ne oluyor?
Bir şey olmuyor. Ee, önce oradan başlayayım. Tweet atınca hiçbir şey olmuyor. Ee, aslında bir şey de oluyor. Yani bir efekte bakıyoruz, bakıyorum, öyle söyleyeyim. Ee, e, bir, bir geri dönüşe bakıyorum. Linç meselesinde ben çok e, çok şey yapmıyorum ya. Çok e, çok umursamıyorum. Çünkü o zaten oranın, oradaki trafiğin şeyi yani e, genel hali bu. Özellikle Twitter'dan bahsetmek gerekirse yani orası biraz sert bir şey, sert bir alan. Kimin ne olduğuyla yani çok e, kendi kimliğini gizleyen çok insan var. E, bilgi, e, her şeyi bilmekle ilgili Twitter ya da şöyle söyleyeyim, sosyal medya bilgiyi doğru aldığımız, doğru bilgiye ulaşabildiğimiz bir yer değil. Bunu biliyorum. E, e, doğru bilgiye ulaşmak için bin takla atmak zorunda kalıyorsunuz. E, o yüzden de çok orada çok yani bilgiye çok ulaştığım bir yer değil. Ama mesela e, bazı konularda mesela anket yapma konusunda işe yarayan bir yer. Mesela kan anonsları gibi çok hayati şeyler konusunda çok çok işe yarayan bir yer.
Onlar da çok duyarlısın Twitter'ında, farkındayım. Ee, ilan ediyorsun, onları retweet ediyorsun filan.
Evet yani evet duyurmaya çalışıyorum çünkü yani kim bilir nereye ulaşacak bilemeyiz. Ee, ama e, yani aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında attığım tweetler e, çok böyle çok beklenen yer, çok beklenen köşeler olmuyor aslında. Çok daha böyle daha ters köşe şeyler yazmaya çalışıyorum. Yani daha çok e, benim e, e, benim gibi düşünen birini e, aslında ya bir dakika kardeşim acaba doğru mu düşünüyorsun noktasında e, şovellemeye çalıştığım tweetler atmaya çalışıyorum. Böyle söyleyeyim.
Ne demek şövalyemek?
Yani onu o, o konuda bir, bir fark, farkında vardırmaya çalışan.
Hı hı.
Ama tabii farkına vardırır mıyım, vardıramaz mıyım bilemiyorum tabii. Bu çok şey, çok mümkün görünmüyor.
Pekala. Ee, iş hayatından sorular soruyorum. Bu videolu bir soru. Bu videoyu izliyoruz şimdi. Birinci soru iş hayatından.
Borsadaki paralarım. <laughs> Kışın ortasında bile.
Pekala, iş hayatı e, demiştik. E, hayatın videolu sorusunu sorduk. Bu şarkıyı on beş yaşında bestelemişsin.
Evet.
Şarkının kime yazıldığı da bir şehir efsanesi oldu. Merak edenler Ekşi Sözlük'te bu konudaki yorumları takip edebilirler. Fırat Tanış ve bu şarkısıyla ilgili. Hangi duygularla bu şarkıyı yazdığın merak edildi. Ve soru geliyor. on beş yaşında neler yaşadın?
on beş yaşında bizde Kadıköy e, şeyi çok baskındı. E, Kadıköy'de olmak, Kadıköy'de takılmak. Ondan sonra işte e, işte on beş yaşında e, e, Kafamız karışıktı. E, gerçi düzelmedi. Efendim?
Hayır, sadece yönetmenimin sesini duyduğumu canlı yayında belirtmek istedim.
Ha, okey, pardon. Ee, ya ben şimdi yani şarkısındaki gibi düşünmüyorum tabii ki. Hatta biraz şey buluyorum parçayı, emo. Yani emo dedikleri bir e, tarz buluyorum. Yani çok böyle depresif, e, ondan sonra düşük, umutsuz, işte olmadığını düşünen. Ben e, çok da... E,
on beş yaşı için çok iyi bir şarkı değil mi bu ya?
ama on beş yaş için son derece normal değil mi? Yani bu durum. Ben bana çok şey geliyor burada, çok yadırgı.
Ama bu şarkının müzikal kalitesi, bestenin sağlamlığı on beş yaş için çok erken değil mi? Şimdi niye dönüp...
Hiç bunu hiç bunu şey yapmadım yani, hiç bunu bunu <laughs>
Hayır, nasıl hiç bunu şey yapmadım? Yani şimdi niye dönüp e, on beş yaşında şarkının sözleriyle ilgili ya da şarkının tavrıyla ilgili bir şeyi küçümsüyorsun ki?
hayır, küçümsemiyorum.
Şarkı müzikal olarak çok iyi değil mi?
Teşekkür ediyorum ama hiç bunu yani o zaman ne düşündüm de böyle oldu hakkında bir bir şeye girmedim. İşte ne anlatıyorsa o haldeymişim. Çok da e, didiklemedim oraları.
Şu anda kaç yaşındasın?
kırk beş.
Peki kırk beş yaşının emo olmayan aynı güçte başka bir şarkısı var mı?
Bilmiyorum.
Nasıl var mı? Yani bana mı bırakıyorsun onu yorum?
<laughs> Bilemiyorum.
<laughs>
ee, ama orada parçanın e, aslında e, makamsal bir yapısı var. E, bu bizi çok yakalıyor. Mesela Nihavent bizi çok etkileyen bir makam.
Evet. Evet.
Ondan sonra melodisinin böyle bir spiral bir melodisi var. Yani e, bir döngü halinde bir melodi, melodisi var.
Kesinlikle.
E, bu da bizi çok yakalayan bir şey.
Nasıl oluyorsa on beş yaşında müzik dünyasında hangi şarkının tutacağını da çok iyi kestiriyorsun.
E, çok da kestirdiğim bir şey değildi. Yani yapıp işte böyle de bir şarkı var dediğim bir şeydi. Bir gün Emre, bizim Emre Altuğ bizim okuldan arkadaşımız.
Nedir yani sen e, Mozart mısın, Arthur Rimbaud musun? Yani hani Arthur Rimbaud gibi e, en iyi şiirlerini on dokuz yaşına kadar yazmak filan gibi.